Sevgili öğrenciler, yeni bir sınava doğru videosuyla birlikteyiz. Konumuz cebirsel ifadeler. Cebirsel ifadelerde toplama, çıkartma, çarpma arkadaşlar. Bunları çok kullanacağız. Sonra ortak çarpanı gene çok kullanıyoruz. Tam kareyi ve iki kare farkını da çok kullanıyoruz. Burada dikkat edilecek şey arkadaşlar, iki kare farkı mıydı, tam kare miydi? Bunu karıştırıyorum. Yok arkadaşlar, karışmaması lazım. İki kare farkı, yani fark çıkartma demek. İki tane karenin farkı. Bakın arkadaşlar, bu iki kare farkı. Tam kare demek bir şeylerin tamamının karesi. Örneğin x eksi y'nin karesi ya da x artı y'nin karesi arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara dikkat edeceğiz. Hatta bir de bunların açılımları var. Bakın şunun açılımını yazalım örneğin. X kare eksi iki x y artı y kare. Bunları siz biliyorsunuz. O yüzden hızlı hızlı yazıyorum. Dikkat ederseniz tam kare ifade üç terimden oluşuyor açılmış haliyle. Ama iki kare farkı bakın açılmış haliyle iki terimden oluşuyor. E bunun çarpım şeklinde yazılışı da zaten bir eksilisi bir artılısı kareleri görmeden şeklinde ifade ediyorduk. Şimdi sorulara bakalım arkadaşlar. iki bin yirmi iki L G S sorusu arkadaşlar. Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı dört santim. Bakın şuralarda bir şeyler anlatıyor. Uzun kenarı iki santim uzatılarak alanı şu olan aşağıdaki karesel bölge elde edilmiş arkadaşlar. Yani şurası bir karesel bölgeymiş. Burası iki santim uzatılmış, burası dört santim uzatılmış ve bir kare elde edilmiş. O halde burası kare ise ve bunun alanı da buysa. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bir kenarı üç santim olan bir bölgenin alanı üçün karesi dokuzdur. Peki buranın alanı kareyken dokuz ise bir kenarı kaçtır? E dokuzun karekökü. Bakın. O halde bana alanını vermişse arkadaşlar bu alanın karekökü bunun bir kenarını, yani şurayı verecektir. Peki bunun karekökünü nasıl alacağım arkadaşlar? Burası bir tam kare arkadaşlar. Bana diyor ki karenin alanı tam kare. E bu neyin karesidir? Diyorum ki dokuz x kare neyin karesi? üç x'in karesi. Peki on altı neyin karesi? E dördün karesi. Aradaki işaret artı. Bakalım doğru mu? Bu acaba bu ifadenin karesi mi? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ortada olması lazım. Bakın çarptım on iki x, iki katı yirmi dört x ortadakini verdi. Demek ki üç x artı dördün karesiymiş bu karenin alanı. Bu durumda burası üç x artı dört.
Aynı zamanda burası da üç x artı dörtmüş. Peki bana neyi soruyor arkadaşlar? Aşağıdaki mavi dikdörtgenin çevresini soruyor. Peki ben bunun çevresini bulacaksam şu uzunluk ve şu uzunluğa ihtiyacım var. Burası üç x artı dört. Tamamı üç x artı dört. ikiyi çıkartırsanız burası üç x artı iki santim oldu. E bunun tamamı üç x artı dört. Yani şunun tamamı üç x artı dört. dördü çıkartırsanız burası da üç x oldu. Artık ben bu bölgenin çevresini bulabilirim. Ne yapacağım? Şu ikisinin toplamının iki katı. E bunları toplarsak kaç olur arkadaşlar? altı x artı iki olur. altı x artı ikinin iki katı da bunun çevresini verecektir. Hadi bunu da dağıtalım. on iki x artı dört olacak. Yani cevap A şıkkıdır diyebiliriz. Sırada yeni bir sorumuz var arkadaşlar. Bir öğretmen sınıfındaki on beş öğrencisine çikolata ve şeker dağıtacakmış. Her bir erkek öğrenciye erkek öğrenci sayısı kadar çikolata, her bir kız öğrenciye kız öğrenci sayısı kadar şeker dağıtacakmış. Dağıtılan çikolata ile şeker sayılarının farkı yetmiş beş olduğuna göre erkek ve kız öğrencilerinin sayılarının farkı soruluyor. Şimdi erkek kaç kişi, kız kaç kişi bilmiyoruz ama toplam on beş kişi olduğunu biliyoruz. Erkeklere E kişi deseniz, kızlara da K kişi deseniz, e bunların toplamını on beş biliyorum. Peki devam edelim. Her bir erkek öğrenciye erkek öğrenci sayısı kadar çikolata dağıtılacakmış. Örneğin beş öğrenci olsaydı, beş öğrencinin her birine beşer tane çikolata dağıtacak olsaydım ne olurdu çikolata sayısı? beş çarpı beş yirmi beş tane olurdu. E dolayısıyla E tane öğrenci her birine E tane çikolata verirseniz toplam E kare tane çikolata dağıtmış olursunuz. Her bir kız öğrenci kız öğrencisi kadar şeker dağıtmış. Kızlar K taneydi. Her birine K tane çikolata şeker verirseniz K'nin karesi tane şeker dağıtırsınız. Dağıtılan çikolata ve şeker sayılarının farkı yetmiş beşe eşitmiş. Bana neyi soruyor? Erkek ve kız öğrenci sayılarının farkını soruyor. Yani E eksi K'yi soruyor bana. Arkadaşlar bunu bulmak için ne yaparsınız? Şuraya baktığınız zaman iki kare farkını görüyorum. E ben bunu iki kare farkına göre yazarsam E eksi K çarpı E artı K eşittir yetmiş beşmiş. E artı K yerine on beş yazarsanız şuraya on beşte kaçı çarparsanız yetmiş beş yapar? beşi çarparsanız. Bu durumda E eksi K zaten aradığımız oydu. O zaman o da beş. Cevap C şıkkıdır diyebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, bir sonraki sınava doğru videosunda görüşmek üzere.